Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüz e, et yahnisidir. Hemen malzemelerimize geçelim. Bir fincan zeytinyağı, iki yemek kaşığı salça, bir adet orta boy soğan, karabiberimiz, tuzumuz, kırmızı biberimiz ve nohutumuz var. Nohutlu yahni yapacağız bugün sizlerle birlikte. Yahnilerimizi haşladık. Pişirmeye hazır hale getirdik. Şimdi bunları pişirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı dökelim. Ben soğanları rondodan geçirdim. Ağza gelmesin diye bir adet soğanımız. Bunları arkadaşlar güzelce pişirelim. Sizlerle birlikte pişirelim. İsteğe bağlı olaraktan bir iki yaprak, defne yaprağı atabilirsiniz içine, lezzetli olur. Evet. Salçamızı koyalım. Evet arkadaşlar, ben salçamın kokusu çıkana kadar pişirdim. Şimdi etlerimizi koyalım.
Karıştıralım. Tek elle yapmak biraz zor. Ben bunları güzelce karıştırayım. Sonra tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, ben güzelce etime salçaları yedirttirdim. Biraz pişirdim. Şimdi daha önceden haşladığım, buzluğa attığım nohutlarımı atıyorum. Çok fazla atmıyorum ben. Siz tabi isteğe göre nohut miktarını ayarlayabilirsiniz. Çok ya da az. Birazcık bir çay bardağı haşladığım etimin suyunu koyuyorum. Bunu sadece haşladığınız etin suyundan da yapabilirsiniz ama ben öyle sevmiyorum. Öyle hoşuma gitmiyor. Normal çeşme suyu katacağım biraz içine. Çeşme suyumuzu da katalım şimdi. Şöyle büyük bir bardak. Tabii suyu göz kararı, etinizin yoğunluğuna göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben şimdilik bu kadar kattım. Birazcık daha katabilirim. Evet. Şimdilik bu kadar yeterli. Baharatlarımızı ekleyelim. Tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, her şeyimiz kendi yapımız organiktir. Evet. Arkadaşlar böyle bir on beş yirmi dakika pişirelim. Ondan sonra tekrar buluşalım. Bakalım nasıl olmuş.
Evet arkadaşlar, etimizi pişirdik. Sunuma hazır bir şekilde şu an karşınızda. Ee, ben beğendim, güzel oldu, pratik, tadı lezzetli. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Denemenizi tavsiye ederim. Kolay, pratik, lezzetli. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Benden istediğiniz başka tarifler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Teşekkürler.